Conta yakmış ha?
Aha.
Ha. Ali abi.
He.
Ben Eyşan'la beraberim. Can'ı da alacağım yanıma. Babama gittim anlattım. Tabii ki olmaz dedi. Cengiz de rahat durmayacak şimdi. Öyle bir iş aldım ki başıma. Ne yapayım, gideyim babamlara bastırayım mı? Yoksa durayım bekleyeyim mi? Ha? Senle tamirhanede konuşurduk hep. Sen hep bir şey söylerdin. Hınçlı mışlı ama iyi gelirdi. Söylesene bir şey ya eski günlerdeki gibi. Ali abi.
Ne? Hangi eski günler? O karının hayatını kararttığı günler mi? Hapislerde çürüdüğün günler mi? Neyin eski günü? Eskiyi. Eyşan diye diye biz eskidik lan.
Yavaş abi.
Olacak iş mi lan? Yine Eyşan'la. Olacak iş mi? Bir de gelmiş anlatıyorsun. Ben mi dinleyeceğim seni?
Dinlemez misin?
Dinlemem. Senin tarafında değilim ben bu sefer. Babanın tarafındayım.
Sen babamın tarafındasın. Sen. O adam vurup suçu bana atarken babamı hiç mi düşünmüyordun abi? Ha? Bok attığın Eyşan'la hayatımı karartırken hangi taraftaydın? Seni affederken hiç konuşmuyorduk biz bunları.
Daha ne istiyorsun lan affedeyim diye? Hı? Daha ne istiyorsun? Al Eyşan'ı o zaman.
İstemiyorum lan gitmek. Sevgilimi de geri istiyorum. Arkadaşımı da geri istiyorum. Ailemi de istiyorum. Benden ne çaldıysanız geri istiyorum ulan. Şimdi mi çekeceğim bana?
Ne yapayım lan, benden ne istiyorsun?
Yanımda olun ulan. Yanımda olun. Hayatımı geri almaya çalışıyorum Ali abi, her şeyi. Kolay mı sanıyorsun unutmak? Seni affetmek kolay mı oldu sanıyorsun? He? Ama 14 sene be abi. Yetmez mi? 14 sene. Artık kaldığım yerden devam edeceğim. Sen de benim yanımda olacaksın. Borcun lan yanımda olmak.
Benim sana borcum var ya. Hayatımın sonuna dek köpek gibi ödeyeceğim. Yine yetmeyecek. Ama ben ölene dek ödeyeceğim. Borcum o benim. Borcum. Ama Eyşan dersen o karı benim borcum falan değil. O karı bizim belamız. O boku yediğimde dedim ki kendime alacağım teknemi gideceğim bunlardan. Ama 14 sene. 14 sene Ömer.
Ben de artık gideyim. Görmeyeyim Eyşan'ı, Cengiz'i. Alayım teknemi, karımı, çocuğumu, seni, gideyim. Bu da benim hakkım. Yolun sonunda düşmanlar değil, dostların keser hep yolunu.